Kratos, the once mortal warrior, became the new god of war.
PlayStation iki dönemi oyun dünyasında sadece oynanışın değil, aynı zamanda hikaye anlatımının da hızla geliştiği bir çağ oldu.
However, Kratos soon found himself alone on Olympus, shunned by his fellow.
O yıllarda piyasaya çıkan birçok yapım artık oyunculara sadece keyifli bir oynanış değil, aynı zamanda sinematik bir deneyim sunmayı hedefliyordu. Kamera açıları, müzikler, diyaloglar ve karakterlerin işlenişiyle oyunların bir film gibi hissettirmeye başladığı o dönemde bazı yapımlar gerçekten ön plana çıktı.
You were saying?
Bugün sizlere PlayStation ikinin en sinematik on oyununu anlatacağım.
I stand corrected.
Bu listeyi hazırlarken yalnızca oynanış değil, hikaye sunumu, atmosfer, ara sahneler ve oyuncuya hissettirdiği sinematik deneyimi de dikkate aldım.
I just hope I'm too late.
Oynarken kendinizi bir aksiyon filminde ya da dramatik bir dizinin bölümünde hissediyordunuz. Kısacası bu video en sinematik on PlayStation iki oyunlarının videosu. Lafı fazla uzatmadan beğen tuşuna basmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ama benim için en değerlisi yorumlarınız. Siz yazdıkça ben de bu içerikleri daha keyifli hazırlıyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler. PlayStation iki döneminde sinematik anlatımının en dikkat çekici örneklerinden biri hiç şüphesiz Fahrenheit oldu. Quantic Dream'in geliştirdiği ve David Cage'in yönettiği bu yapım daha sonra Heavy Rain ve Detroit Become Human gibi oyunlarında yolunu açan bir öncüydü. Amerika'da Indigo Prophecy adıyla çıkan oyun adeta interaktif bir film deneyimi de yaşatıyordu bizlere. Hikaye karlı bir New York gecesinde başlıyor. Lucas Kane kendini bir restoran tuvaletinde istemeden işlediği bir cinayetin başrolünde buluyor. Bu çarpıcı açılış sahnesi o dönem sizi bir anda bir gerilim filminin içine çekiyor. Oyunun en önemli özelliği ise verdiğiniz kararların hikayeyi doğrudan etkilemesiydi. Cesedi saklamak mı, panikle kaçmak mı?
I need to get out of this neighborhood before the police get here.
Her seçim karakterin ruh halini ve olayların gelişimini değiştiriyordu. Fahrenheit'ı farklı kılan noktalardan biri de aynı hikayeyi birden fazla gözle sunmasıydı. Oyunda hem Lucas'ı hem de cinayeti araştıran Carla Valenti ve Tyler Miles'ı yönetiyorduk. Bu sayede olaylara hem katilin hem de polisin açısından bakmak mümkün oluyordu. Quick Time Event sistemiyle kovalamaca ve aksiyon sahnelerinin gerilimini doruğa çıkarırken Twin Peaks'in bestecisi Angelo Badalamenti'nin müzikleri de atmosferi tamamlıyordu. Kamera açıları ve dramatik sahneler birleştiğinde Fahrenheit PlayStation iki döneminde oyunların sinema kadar güçlü bir anlatım aracı olabileceğini kanıtladı.
Which, of course, leads to nonsense like this.
Ultimate Spider-Man iki, PlayStation iki döneminde çizgi roman ruhunu en iyi yansıtan oyunlardan biriydi.
A few months ago, I reunited with my childhood friend Brock.
Treyarch tarafından geliştirilen oyun, klasik süper kahraman hikayelerini bir çizgi roman sayfası gibi interaktif hale getiriyordu.
Was? Well, he was pretty angry.
Oyunun en dikkat çekici yönlerinden biri grafiklerin çizgi roman estetiğiyle hazırlanmış olmasıydı. Hikaye Peter Parker'ın gençlik döneminde ve Venom ile olan çarpıcı çatışmasına odaklanıyordu.
It isn't you, it's the suit!
Ara sahneler çizgi roman kareleri şeklinde sunuluyor, karakterler arasındaki diyaloglar bir film değil, adeta bir animasyon dizisi tadında veriliyordu.
I've been behind it. I know what it's doing to you. I remember. I used to get my butt kicked for people calling me names.
Oyun boyunca sadece Spider-Man'i değil, Venom'u da kontrol etme fırsatı buluyorduk.
Oh, and wedgies. The glorious super wedgies.
Bu da hikayeye sinematik bir bakış açısı kazandırıyordu.
Good times.
Aksiyon sahnelerinde kullanılan dramatik kamera açıları, özellikle New York sokaklarında geçen kovalamacılar ve kahramanların yüzleşme anları oyuna o dönem için film benzeri bir atmosfer katıyordu. Çizgi romanların enerjisini birebir ekrana taşıyan bu tarzı Ultimate Spider-Man'i klasik bir süper kahraman oyunundan çok daha fazlası haline getirmişti.
Hey, uh, what are you doing?
Ratchet ve Clank serisi zaten PlayStation ikinin en popüler yapımlarından biriydi.
What? Uh, that, that's cheating! On the contrary, the rules clearly state that the Blargian Snagglebeast has an allergic reaction to swamp flies that last two turns.
Ancak Up Your Arsenal hem hikaye anlatımı hem de mizahi tonu ile adeta bir animasyon filmi izliyormuşsunuz gibi hissettirdi.
Ooh, it is on again.
Insomniac Games'in geliştirdiği bu oyun görsel kalitesi, ara sahneleri ve karakter diyaloglarıyla Pixar tarzı bir animasyonu andırıyordu o dönem.
Press circle to fire your shock blaster.
Senaryoda Ratchet ve Clank'in evreni tehdit eden yeni bir düşmanla karşı karşıya geliyor, ara sahneler arasındaki geçişler kusursuzdu ve karakterlerin mizah diyalogları oyunu sadece bir aksiyon platform macerası değil, aynı zamanda eğlenceli bir sinematik deneyim haline de getiriyordu.
Your maximum nanotech level has increased.
Clank'in robotik mizahı, Ratchet'ın esprili tavırları ve kötü karakterlerin abartılı karikatürize edilmiş halleri oyuna benzersiz bir hava kattı. Aksiyon sahnelerinde kullanılan dramatik kamera açıları özellikle uzay savaşları sırasında büyük bir blockbuster filmi izliyormuşsunuz hissi veriyordu. Ayrıca seslendirmeler de karakterlerin canlı ve akılda kalıcı olmasını sağladı. Insomniac Games serinin bu oyunundan sonra sinematik anlatıma daha fazla önem vererek gelecekte de Resistance, Infamous ve Spider-Man gibi harika oyunlara da imza atmış oldu. Ubisoft'un kült klasiği Beyond Good and Evil, hikaye anlatımı ve atmosferiyle PlayStation iki döneminde sinematik yapımlar arasında özel bir yere sahip. Oyunda Jade isimli genç bir fotoğrafçıyı kontrol ediyoruz ve dünya çapındaki bir komplonun ortasında buluyoruz kendimizi. Oyunun film tadında olması aslında sadece ara sahnelerden değil, oynanış ile sinematik anların kusursuz bir şekilde birleşmesinden kaynaklanıyor. Hikaye, medya manipülasyonu, özgürlük ve direniş gibi temalara odaklanıyor. Bu da onu basit bir aksiyon macera oyunun ötesine taşımış oldu.
A field armadillo. They're becoming very rare.
Jade'in gazeteci kimliği olayları belgesel tarzında aktarmasını sağladı ve bu da oyuna dramatik bir derinlik kattı. Kamera açıları, dramatik yüzleşmeler ve karakter ilişkileri oyunu adeta bir bilim kurgu filmi gibi hissettirdi. Ayrıca müzikleri hem duygusal sahneleri hem de aksiyon anlarında atmosferi mükemmel bir şekilde desteklemiş oldu.
Hello, Jade.
Beyond Good and Evil çıktığı dönem hak ettiği ilgiyi göremese de bugün PlayStation ikinin en sinematik yapımlarından biri olarak anılıyor.
Team Ico'nun başyapıtı Shadow of the Colossus aslında minimalist anlatımıyla sinematik etki yaratan bir oyun. Oyunda sevdiği kişiyi hayata döndürmek isteyen genç bir savaşçı olarak devasa Colossus'larla mücadele ediyoruz. Ara sahneleri çok sınırlı olsa da oyunun görsel dili, kamera açıları ve müzikleri adeta bir sanat filmi atmosferi yaratıyordu. Her bir Colossus'la karşılaşma aslında büyük bir sinematik sahne gibiydi. Kamera kahramanın küçüklüğünü ve yaratıkların devasa boyutlarını vurguluyor, müzikler ise bir o kadar etkiliyordu sahneyi. Sessizlik ve yalnızlık temaları PlayStation iki döneminde başka hiçbir oyunda bu kadar güçlü hissettirmemişti. Shadow of the Colossus sinematik anlatımı oyun içi tasarımla bütünleştiren nadir yapımlardan biriydi ve bugün hala oyun tarihinin en sanatsal deneyimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Capcom'un Onimusha serisi zaten sinematik anlatımıyla tanınıyordu. Ancak Onimusha üç Demon Siege bu noktada zirveye çıktı. Açılış sinematiği PlayStation iki döneminin teknik sınırlarını zorlayan bir C G I şaheseriydi. Hikayede ünlü aktör Jean Reno'nun canlandırdığı Jack karakteriyle karşılaşıyor ve zamanda yolculuk ederek farklı dönemlerde mücadele ediyorduk. Bu filmvari yaklaşım oyunu sadece bir hack and slash olmaktan çıkarıp sinematik bir deneyime dönüştürdü. Aksiyon sahneleri, ara sahneler ve karakterlerin dramatik yüzleşmeleri oyunu adeta bir tarihi aksiyon filmi gibi hissettirdi. Özellikle açılış sahnesi o dönemde oyun dünyasında sinematik kalitenin ne kadar ileri gidebileceğini de kanıtıydı.
Earlier tonight, I thought it couldn't get any worse.
Remedy'nin unutulmaz yapımı Max Payne iki, kara film tarzı anlatımıyla PlayStation ikinin en sinematik oyunlarından biri oldu.
I opened my eyes, and everything slated for
Oyunda çizgi roman panelleriyle sunulan hikayesi dramatik monologlarıyla bir film noir havası yarattı. Max'in karanlık hikayesi, Mona Sax ile olan ilişkisi ve suç dolu atmosfer oyuncuları bir dedektif filmine taşıyor gibiydi.
Perps disguised wouldn't fool me. He was leading me into a trap.
Bullet time mekaniği ile yavaşlatılmış aksiyon sahneleri Hollywood tarzı çekimlerinden farksızdı. Müzikler, monologlar ve görsel anlatım birleşince Max Payne iki, PlayStation ikide film noir tarzının en güçlü örneklerinden biri haline geldi.
The perps were masquerading as cleaners.
Rockstar Games'in efsanesi Vice City sadece oynanışıyla değil, aynı zamanda seksenlerin Miami atmosferini sinematik bir şekilde yansıtmasıyla unutulmaz oldu. Tommy'nin yükselişi, hikayesi aslında klasik bir mafya filmini andırıyordu.
And the chatty trio, that's sleeping sweat gland is Papa's right-hand pimp, Gonzalez.
Ara sahneler, diyaloglar, karakter tasarımları ve tamamen sinema esintileriyle doluydu.
And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual.
Scarface ve Miami Vice gibi yapımlardan ilham alan G T A Vice City adeta interaktif bir gangster filmi haline geldi. Müzikler ve radyo yayınları bile o dönemin atmosferini sinematik bir şekilde destekledi. Vice City, PlayStation iki döneminin en sinematik açık dünya deneyimlerinden biri olarak tarihe geçti ki halen daha birçok kişinin favori oyunu kendisi.
God of War iki, epik sinematik anlatımının PlayStation ikideki en güçlü örneklerinden biriydi. Kratos'un tanrılara karşı verdiği destansı mücadele hem kamera açıları hem de devasa boss sahneleriyle bir Yunan mitolojisi filmini andırıyordu. Açılışta Rodos heykeliyle yapılan o devasa savaş, PlayStation iki döneminin en etkileyici sinematik sahnelerinden biriydi. Ara sahnelerle aksiyonun birleşimi oyunu kesintisiz bir film gibi hissettirdi. Seslendirmeler, müzikleri ve dramatik hikaye örgüsü God of War ikiyi tam anlamıyla bir başyapıt haline getirdi. Hideo Kojima'nın vizyoner eseri Metal Gear Solid üç belki de PlayStation iki döneminin en sinematik oyunu olarak anılıyor. Soğuk Savaş döneminde geçen hikaye, casusluk filmlerini aratmayan kurgusu ve dramatik ara sahneleriyle unutulmazdı. Snake ile Boss arasındaki ilişki oyunun duygusal doruk noktasıydı. Kamera açıları, uzun sinematik sahneler ve film tadındaki kurgular o dönem oyuncuları adeta bir Hollywood casusluk filmine taşıyordu. Zaten Kojima'nın en büyük nihai hedeflerinden biri de bu sinematik etkiyi oyunlara taşımasıydı. Müzikleri, özellikle efsanevi Snake Eater teması sinematik anlatımı tamamlayan en önemli unsurlardan biriydi. Metal Gear Solid üç oyunların en azından filmler kadar derin ve dramatik olabileceğini kanıtlayan bir yapım olarak tarihe geçti ve günümüzde de remake olarak tekrardan karşımıza çıktı ki kesinlikle remake halini oynamanızı kesinlikle öneriyorum. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin bu alanda favori oyunu hangisi, aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
I can't say it feels good to kill a comrade, even if it is for the G R U.